Kaç asır daha hasret çekecek bu gönül? Kaç mevsim geçecek sensiz? Kaç devrim, kaç savaş, kaç anayasa ihlali yapılacak? Yetmedi mi bu yas, bu niyaz? Kavruluyorum ben. Gecenin bir vakti, içim dışında, yüreğim avuçlarımda, kemiklerimde derin bir sancı. Kavuşmaya can atıyor kalbim. Hüzünlü bir ayrılık türküsü kulağımda. Ezan misali beş vakit ya da nafile namazı. Uykudan uyandıran, rüyalarımı kabusa çeviren illet bir duygu sensizlik. Keşke bilseydin, yoluna kaç mendil asıp, kaç mum yaktığımı, kaç gözyaşı akıtıp, kaç yastığın acımla sırılsıklam olduğunu. Şimdi ömrümün son demindeyim. Ya da nefeslerimin kalan üç beş halindeyim. Sabrım paramparça, heveslerim darmadağın, sevda dediğim duygular çoktan musallada. Yokluğun işte yokluğun. Ölüyorum desem değil, yaşıyorum desem değil.